Evet arkadaşlar. Ve ben varım. Bugün üçümüz de maç yapacağız. Bakalım oynayışlara göre ben Edgar'la yapıyorum ilk maçı. 600 kupa olduğu için çok zor adamlar geldi. Kısalım sesini. Şimdi bak şimdi bu oyunun taktiği geriden geriden vurmak. Bak şimdi. Ya.
Gidebilirsin, seni sıkıştırabilirler. O şimdi sana atlayacak.
Atlasın.
Sen de kaçarsın.
Bak bak bak. Geriden geriden ateş edeceksin ki adam daha çok hasar yesin.
Edgar geriden vurulmuyor. Yakından vurmalı. Öldü.
Eksi kaç yedim? 2 yedim. Ben senin için karakter seçeceğim.
Ben kendim seçerim. Ben Ash'la oynayacağım.
Ash mi?
Evet.
Oynayamazsın ki.
Oynarım.
Ah. Ben kulüp açacağım, gelebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ayaz sen konuşabilirsin. Konuşacağım mı?
Hı?
Ayaz konuşacağım mı? Şurayı kapama bak, şurayı kapama. Buradan ses geliyor. Dört kola alıştın değil mi sen?
Evet.
Orayı kapatırsan ses gelmez. Uzaktan ateş etme oğlum. Ayaz girsene adamı. Pam zaten hiç hasar götüremiyor ki Ayaz.
Mehmet bir dur ya. Mehmet sanki çok iyi biliyorsun ya.
Ayaz. Pam zaten hasar götüremiyor. İçine girsin.
Götürüyor.
Ama çok az götürüyor oğlum. Destek savaşçısı çok az götürüyor.
Bak gördün mü? Hasar yiyor.
Ayaz ateş etsene.
Lan ateş et.
Niye ateş etmiyorsun oğlum? Kendi kendine ateş etmiyor ya bu. Neyse.
Daryl'dan birazcık korkmaya gitmeye korkuyorum da.
Daryl'dan zaten kork oğlum.
Ananı.
Ayaz uzaklaşma da.
Kazanan bir daha mı oynuyor?
Ya bir şey yok.
Kazanan bir daha mı oynuyor?
Yok.
Ben birinci olamayacağım kesin ama.
Nereden biliyorsun? Ayaz sen sadece ateş et. Oğlum oradan ateş etme, hizasına göre ateş et.
Oğlum.
İnternet kastı. Adam sana atlayacak. Bas ultini, bas bas bas. Öl oğlum ya.
Ay.
Dur dur. Helal olsun lan, ikinci oldun.
Gir şuraya.
Ne seçeceksin söyle.
Melodi.
<laughs> Eroni kalp melodi.
Kim seçeyim?
Yani kimi seçeceksen seç.
Belli mi?
Belli mi? O zaman tek hesaplaşmada belli olmaz. Çift hesaplaşmada olur. Al oyna.
Bak şimdi.
Evet, konuşabilirsin.
Tamam. Onu dökme sakın.
Onu dökmeyin. Sakin. Evet hadi.
Bu saçım iyi. Mehmet sen niye çift hesaplaşmada oynuyorsun?
O, çünkü ben seçtim oğlum.
Sen Biz de tek hesaplaşmada oynuyoruz.
Oğlum sen çünkü senin oynadığın şey.
Bak sen burada asılabilir misin? Hı?
Öldü. Ona ölmedi lan.
Asılamadım.
Mehmet aksesuarın var ama kullanma şimdi hemen.
Anne bir çiko versene. Ben öleceğim.
Yes, öldü lan.
Aldık. Ya sen. Abin sana.
Aha, ateş et. Oğlum oyunu bilmiyormuşsun gibi şey yap.
Abini sana. Dan gibi. Şuna.
Ya oğlum Mehmet hep şunu kullan. Bak her gördüğünde.
Yapma.
Oğlum Ayaz. Bizim arkadaş da ikide bir ölüp ölüp duruyor ya.
Ne yapıyor?
Oğlum.
Allah bilir.
Tamam. Ver. Ben de sıra arkadaşlar.
İki.
Evet bakalım.
Sıra değişmiyor. Değişmiyor.
Sıra değişmiyor.
Ahmet değişiyor mu? He?
Sıra değişmiyor.
Ne oldu?
Bu arada ben yakında kulüp oluşturacağım. Gelen gelsin.
Tamam Ahmet 10 kere söyledim.
Bir kere söyledim lan da.
10 kere.
Evet bakalım.
Dün söyledim. Dün 5 kere söylediysen bugün de 5 kere söylediysen.
Knockout. Evet. Şimdi knockout.
Ne oldu? O ne? Çukur mu ne bu?
Ben knockout oynayacağım.
Hayır.
Şimdi knockout'a başlıyoruz. Zorlu adamlar geldi. Bizim Frank gümüş. Oğlum inanılmazsınız. Ya sen bir git. Bunların Edgar var mı?
Mehmet.
Oynuyor.
Ne oldu?
Yes. Şey aldım. Ateş edin oğlum, ateş.
Ne konuşuyor?
Oğlum.
Nasıl değil mi aldınız?
Hı?
Ana.
Aldım. Yes. Güzel.
Siz mi aldınız?
Evet. Bir tane versene ama.
Bir tane var zaten. Oldu.
Aldılar. Zor bizim almamız bu turu.
Sen neden öyle yiyorsun? Bittiyse. Evet. Bekleler korktum.
Hı?
Şimdi Ben belki vermek istemiyorum.
Ha.
Tamam, ağzını aç.
Belki vermek istemiyor kızım.
Oğlum sana ne, sana ne, sana ne?
Tam karışma.
Tamam, sen karışma. Sen Hayır, dökerim. Dökme. Öyle dökeceğim. Yeter tamam, istemiyorum. Sıktım git ya. Git ya.
Sıktın mı?
Adamlar yapıyor. Adamlar yapıyor.
Dışarıda.
Oy! Ne yaptınız oğlum siz? Oğlum müthişler. Sıra değişmiyor.
Benim yerime Mehmet oynasın.
Bak.
Ben çok iyiyim.
Tek hesaplaşma, sen başka birisiyle oyna.
Tamam ver.
Stu senin için daha iyi bu. Bu bir kere ateş ettiğinde direkt. Ay sen niye bunu yedin böyle?
Sonra.
Sonra ne? Ver lan şuradan. Yaladın mı lan burayı?
Yok.
Niye yalayım? Kesin yalamış.
Evet.
Alamadım.
Geçtik Stu'yla.
Ayaz senin annen niye bize vermedi bundan?
Hı?
Senin annen niye bize vermedi bundan? Kaç TL lan o?
500. Hepsi.
Hı? Ne alacağım acaba? Çok merak ediyorum.
Mehmet düzgünce... Hayır, ultini kullanma.
Biliyorum tamam mı?
Evet.
Mehmet sakın boş yere ultini kullanma.
Stu'yla oğlum, Stu'yla.
Öğretme bana.
<gasps> Ölüyordun lan. Ateş etme şimdi, bir canın da olsun.
Bekle tamam sus.
Evet, 4 kişi kaldı.
Konuşma.
Şuradaki yükleri al. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Oğlum ultini kullan, kaç hemen.
Mehmet ben iki kere oynayacağım. Biliyorum.
Peki.
Hayır.
Tek. Ayaz.
Ben hakkımı ona verdim.
Tamam, hakkını ona verdim. Mehmet oynamayacak ki şimdi.
Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz?
Hadi.
Eğlendin. Evet arkadaşlar. 300 kupa olmak üzereyiz. Ayaz. Çabuk gel. Hangi karakterle oynayacağım?
Hı? Ne oldu? Anne sonra nereye?
Ayaz son oyun zaten ya. Son oyun. Hemen otur al.
Ver. Piper.
Piper.
Tamam.
Tamam sen o zaman
Ver ver. Anne ben gidiyorum bekle.
Nakatta. Nakatta.
Bak hatta Piper'la mı oynanır?
Oynanır tabi.
Tek hesaplaşmada oynanır.
Tek hesaplaşmada adamlar senin üstüne
Piper keskin nişancı.
Tam da adamlar senin üstüne atlarsa ne yapacaksın? Evet, çok kolay çıktı şimdi. Hemen bitirir bitirir gidersin.
O işareti kullan adamın kullandığını. Ya, o değil ya.
Bana ne? Bana ne?
Aksesuara bastın.
Olsun oğlum.
Bitiyor. Artık öyle bir kural geldi.
Lan Mehmet ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Es.
Kafama bir şey attın.
Az bir şey atmamış. Sen devam et de.
Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
O kimin telefonu?
Benim.
Ahmet'in.
Ez ateş etsen. Zaten kolay alırsınız hemen. Maç bitiyor.
Ah. Sen
Evet arkadaşlar.
Ha, çocuğun para artmıyor.
Paranın altına artıyor değil mi? Artıyor artıyor. Bir şey alayım mı?
Evet arkadaşlar, Piper 1 oldu. Yes, yes. Yes, yes, yes. Evet, hesabı açıyorum arkadaşlar, kulübü.
3 lira vermiş ya bir de.
Ne?
63 lira vermiş.
Adını ne koysam? Fanatik.
Arkadaşlar Ahmet 300 bin kupa oldu.
Ne alaka? Fanatikler satın alma onayı. İşte diğer hesabımı da geçireyim buraya. Evet arkadaşlar, Fanatikler kulübüne girebilirsiniz. Kulüp normal bir kulüp işte. <laughs> Ama video çekilir. Onda sıkıntı yok. Ben bu videoyu atacağım diyor. Bizim şey nerede? King Ahmet. Hemen şöyle fanatikler katıl. Hem bu da ikisi de benim. He. Ya sessiz söyle ya. Çekeceğiz, çekeceğiz.
Anladım, tamam.
Arkadaşlar, Fanatikler Kulübü'ne gelebilirsiniz. Bay bay.